Arkadaşlar merhaba. İslam felsefesi ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Farabi'nin İlimlerin Sayımı adlı kitabına dair müzakeremizin 7. bölümündeyiz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konudaki çalışmalarımıza desteğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere önceki bölümlerde dil ilmi ve mantık ilmi bölümlerini tamamlamıştık. Bugün sizlerle talimi ilimler, yani matematiksel ve öğretime dayalı ilimler olarak ifade edilebilecek 7 bölümden oluşan ilimleri analiz edeceğiz. Bu ilimler sayı, hendese, menazır, yıldızlar ilmi, musiki, ağırlıklar ve mekanik ilmi olmak üzere 7 bölüm olarak Farabi tarafından ifade ediliyor. Şimdi sayı ilmi Farabi'ye göre iki bölümden oluşuyor. Bir tanesi ameli yani pratik, bir tanesi de nazari, teorik sayı ilmi olarak iki kısımda inceleniyor. Ameli olan adamlar veya atlar yahut dinarlar veya dirhemler yahut da buna benzeyen sayılmaya ihtiyaç duyulan şeyler gibi cisim ve cisim olmayan nesneleri saymada ihtiyaç duyulan sayıları sayılma nitelikleri açısından değerlendiriyor. Nazari olan ise cisimlerden mutlak olarak zihinde soyutlanmış ve onların sayılabilirlerinin tamamını içine alacak şekilde sayıları soyut nitelikleri üzerinden inceleyen bir bölüm. Şimdi bu sayılar aslında kendi aralarındaki ilişkiler bakımından da bu bölümde değerlendiriliyor. Bu anlamda birbirleriyle olan oranları, orantıları, sonra sayıların birbirlerine eklenmesi ve toplanmasında ortaya çıkan durumlar, ayrıca bir sayının başka bir sayıyla çarpılması ya da bir sayının başka bir sayıya bölünmesi durumlarında nasıl bir değerlendirme yapılacağı bu bölümde ele alınıyor. Bunun örneği bir sayının kendisiyle çarpılması veya bir sayının başka bir sayıyla çarpılması veyahut da bir sayının diğer bir sayıyla çarpılarak bunun nasıl bir sonuç doğuracağının çok yönlü olarak incelenmesinden oluşuyor. Şimdi sayılar ilmi aslında varlığı değerlendirmemize imkan tanıyan ilim. Neden? Çünkü dış dünyadaki nesneler tikel olarak ele alındığı zaman her biri tek tek ayrı bir şahsa işaret ediyor ya da ayrı bir nesneye işaret ediyor. Ama biz sayılar yoluyla dış dünyada gördüğümüz gerçeklikleri teorik açıdan bir bütün olarak ele alabiliyoruz. Bunlar arasındaki ilişkileri zihinsel olarak çözümleyebiliyoruz. Şimdi bir diğer ilim de hendese ilmi. Hendese ilmine gelince bu ilimde yine ameli ve nazari olmak üzere iki kısımda ele alınıyor. Bunlardan ameli olanı cisimlerin hatlarını, satıhlarını yani çizgilerini ve yüzeylerini ele alıyor. Eğer bunu kullanan marangoz ise bu cisim ağaç, bunu kullanan demirci ise bu cisim demirdir. Eğer bina yapımında kullanıyorsa bu da duvardır şeklinde ifade edilmiş. Eğer bu ilimle uğraşanlar dış dünyadaki nesneler üzerinde bunu gerçekleştiriyorlarsa bu ameli hendese ilmi diyeceğimiz kısma giriyor. Nazari olan ise cisimlerin hatlarını ve satıhlarını genel ve mutlak olarak inceliyor. Bunu da bütün cisimlerin satıhlarını genelleyerek yapıyor.
Çizgileri hangi cisim olup olmadığına bakmaksızın genel olarak zihnen tasavvur ediyor. Yine satırları da hangi cisim olup olmadığına bakmaksızın üçgen, dörtgen ve dairevi olmak bakımından yine genel olarak inceliyor. Yani bir tanesi dış dünyadaki gerçekliğe dönük olarak olayları ele alırken diğeri zihinsel olarak bunları mutlak olması bakımından değerlendirmeye çalışıyor. Şimdi bu öyle bir ilimdir ki bütün ilimlerin özetini kendisinde bulunduruyor. Hatlarını, satırlarını ve cismani boyutlarını kesin bir şekilde inceliyor. Ve böylece nesnelerin durumlarını, şekillerini ve bunlarla ilgili tasarruflarımızı ne yapabiliyoruz? Belirleyebiliyoruz. Şimdi bir sonraki ilmimiz ise menazır ya da optik diyebileceğimiz ilim arkadaşlar. Optik ilmi hendese ilminin araştırdığı şekiller, büyüklükler, tertip, konumlar, eşitlik, üstünlük ve benzer hususları inceliyor. Şimdi bu ilimle, burası çok önemli, hakikatte olduğu durumdan farklı bir şekilde göze görünenler ayırt edilir. Böylece hakikatte olduğu gibi görünenler de ortaya çıkar. Bütün bunların sebeplerini ve niçin böyle olduklarını yakini burhanlarla verir. Yanlış yapmaması gerektiği halde çeşitli aldatma tarzları nedeniyle gözün onda yanılması mümkün olan bütün hususları bildirir. Bilakis bir şeyin miktarı, şekli, konumu, düzenlenmesi ve gözün yanılması gibi birçok olayı hakikat yönüyle ortaya çıkartır. Yani bu bizim fiziksel gerçeklikte duyu organlarımız vasıtasıyla görme ile yanıldığımız durumda menazır ilmi, yani optik ilmi bize doğru olanı ifade eder. Çünkü insanlar pek çok konuda aslında fiziksel kanunlara anlama noktasındaki kendi eksikliğinden dolayı gerçekliği algılayamayabiliyor. Bu da işte fiziksel sahada optik ilmiyle ne yapılıyor? Doğru olan yöne sevk ediliyor. Mesela bunun benzer bir şekilde mantıkta nasıldı? Mesela sofistai kıyasları incelemeye başladığında ne yapıyorduk? Doğru olanla yanlış olanın nasıl ayırt edileceğine dair bir çerçeve çiziyorduk ya da aldatmaya ya da kandırmaya dönük kıyasları ortaya çıkartıyorduk. Burada da yine menazır ile, optik ilmi ile gözümüzün gördüğü şeylerdeki farklılıkları gerçekliğe uygun olarak anlamanın ne yapıyoruz? Yolunu buluyoruz. Bu sanatla insanın ulaşamayacağı uzaklıkta bulunan cisimleri, bunların boyutlarını ve birinin diğerine göre boyutlarının miktarlarını ölçmesini insan sağlamış oluyor. Buna örnek olarak ağaçların ve duvarların boyunun yüksekliklerini, nehirlerin ve vadilerin genişliğini ölçmeyi başarırız. Hatta gözün görebildiği ölçüde dağların yüksekliklerini ve vadilerin derinliklerini, sonra üzerinde bulunduğumuz yerden bulut ve benzerlerin uzaklıklarını ve yeryüzünün hangi mekanın hizasında bulunduğunu, sonra gök cisimlerinin boyutlarını ve miktarlarını bu ilim sayesinde ölçebiliriz, anlayabiliriz. İşte bu da kişinin fiziksel sahayı doğru kurgulaması noktasında sayı ilminde, geometri ilminde yaptığının üzerine yeni bir şey katıyor. O da ne? Yanlış algıladığı durumları fiziksel gerçekliğe uygun bir şekilde tamamlamasını anlamasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi burada yine Farabi aynalar ve onunla ilgili yansımalarla ilgili hükümlere de değiniyor. Bunları yine İlimlerin Sayımı adlı eserde bulabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki ilim de yıldızlar ilmi. Yıldızlar ilmi bu isimle bilinen ilimler iki tanedir diyor. Bunların birincisi yıldızlardan çıkarılan hükümler ilmidir. Bu çoğu kez geçmişte, yine çoğu kez mevcut durumlarla ilgili ve gelecekte olacaklarla ilgili yıldızlara dayanılarak üretilen ilimdir. Bu genelde rüya yorumculuğu, falcılık, kahinlik ve benzeri gibi gelecekte olacaklar hakkında uyarılarla ilgili ele alınıyor ve bu astroloji olarak nitelendiriliyor. İkincisi ise talimi olan yıldızlar ilmidir. Bu işte öğretime konu olabilecek bir ilimdir. Çünkü diğerini Farabi öğretime konu olması bakımından değerlendirmiyor. Ama bu ilmin insanlara bir takım tecrübi hadiselerden hareketle belli sonuçlar verdiği için öğretime dayalı olarak incelenmesi uygun olan ve yıldızlar ilmi denildiği zaman da aklımıza gelmesi gerekenin bu ilim olduğunu ifade ediyor. Şimdi öğretime dayalı yıldızlar ilmi yeryüzü ve gökyüzündeki cisimleri 3 ana noktada inceliyor. Birincisi onların şekillerini, cirmlerinin miktarlarını, birbirleri olan nispetlerini, bazısının bazısından uzaklık miktarlarını ölçüyor. Yani bir cismi, gök cismini ele alırken bunları farklı açılardan değerlendirmek yine bunun ilk aşamasını oluşturuyor. İkincisi ise gökyüzündeki cisimlerin hareketinin kaç çeşit olduğunu ve onların hareketlerinin hepsinin de küresel olduğunu, buradan hareketle de yıldız ve yıldız olmayanların hareketlerinin ayırt edilmesini sağlıyor. Üçüncü olarak yeryüzündeki bayındır ve mamur olmayan yerleri araştırıyor. Mamur olan yerlerin ne kadar olduğunu ve iklimlerini oluşturan en büyük kısımların ne kadar olduğunu açıklıyor. İklimlerden ve meskun yerlerden her birinde alemin dönüşüyle zaruri olarak ortaya çıkan durumlarda bu ilim inceliyor. Şimdi burada arkadaşlar ilk olarak gök cisimlerinin şekillerini, cirmlerinin miktarlarını, ikinci olarak gökyüzündeki cisimlerin hareketlerinin kaç çeşit olduğunu ve yıldız olup olmayanları ayırt ediyor. Ve son olarak da yeryüzünde gök cisimleriyle irtibatlı olarak ortaya çıkan sonuçları ele almış oluyor. Aslında bu bize ne sağlıyor? Tabiatı kavramamızı, mevsimleri, doğayı ve onun gerektirdiği şeyleri anlamamızı sağlayan önemli bir bilim olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bundan sonra musiki ilmi var. Musiki ilmine gelince bu ilimde ana hatlarıyla name çeşitlerini ve bunların nelerden meydana geldiğini, nasıl telif edildiğini, icrasının daha etkili ve daha mükemmel hale gelene kadar hangi durumlardan geçtiğini incelemiş oluyor. Bu isimle bilinen ilim de yine iki türlü. Yine ameli ve nazari olmak üzere, yani teori ve pratik olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Şimdi uygulamalı olan, yani ameli olan musiki ilmi ya tabii ya da sınai, yani doğal ve yapay olmak üzere iki kısma ayrılıyor.
Bunlar da tabii musiki aletleri, bunlar hançere yani gırtlak, küçük dil ve onun yanında bulunanlar, sonra da burun uzvudur. Yani yapay olanlarsa nefesli çalgılar, ud ve benzerleridir. Pratik musiki ile iştigal eden kişi nameleri, ezgileri ve bunlara dair olan her şeyi bu sesleri çıkartmak için icat edilen aletleri kullanarak tasavvur eden kişidir. Nazari olan ise uygulamalı musikinin ilmini veriyor ve o da akılla idrak ediliyor. Namelerden telif edilmiş olanların tamamının sebeplerini bu ilim bize veriyor. Bunları maddi boyutlarla değil, mutlak olmaları yönüyle, yani kural ve ilke bakımından bizim için ele alıyor. Şimdi nazari musiki ilmi de kendi içerisinde 5 ana bölüme ayrılıyor. Onların birincisi temel ilkeler, ikincisi bu sanatın usullerine dair sözler, üçüncüsü bu musiki için hazırlanan aletlerin sınıfları, dördüncüsü doğal yaratıcılığın sınıfları ve beşincisi de namelerin oluşturması hakkındaki temel ilkelerden oluşuyor. Bir diğer ilmimiz de ağırlıklar ilmiydi. Ağırlıklar ilmine gelince ağırlıkla ilgili hususları ya ölçülebilenler açısından ya da ağır nesnelerin kaldırılması ve bir mekandan bir diğer mekana nakledilmesi noktasında aletlere dair usuller açısından inceleyen bir ilim olarak ifade ediyor. Şimdi mekaniğe geldiğimiz zaman mekanik, öğretime dayalı ilimlerde varlığı burhani delillerle ortaya konulan bütün hususlardaki uyumu tedbirler yani düzenlemeler açısından inceleyen bir ilimdir. Şimdi bu ilim hendeseye dair mekanik hususları içerir. Bunun içinde birçok çeşit vardır. İnşaat mühendisliği, cisim ölçüm aletlerine dair mekanik, işte musiki ve astronomi aletleri üretimine dair mekanik, yine birçok uygulama alanına dair aletleri yay ve silah türleri gibi hazırlamada kullanılan mekanik ilimleri de inceler. Oldukça uzakta olduğu görülen nesnelerin hakikatini idrak etmek için onları görmeye sağlayan aletlerin üretimine dair teorik mekanik ilmi, yine aynaların yapımında ve bu aynaların kendisine gelen ışınların kırılması, yansıması ve sapma yerlerinin tespitinde kullanılan mekanik ilmi de bunlardandır. Aynı şekilde güneş ışınlarını başka cisimlere çeviren aynaların nerelere konulacağına dair ilim de bu mekanik ilmine giriyor. Yani biz mekanik ilmiyle diğer talimi ilimlerde yapacağımız işlerle ilgili aletleri planlamış oluruz. Burada onun teknik kısmını ne yapmış oluyoruz? Aslında çözümlemiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere talimi ilimler olarak ifade edilen kısım bizim fiziksel gerçekliği doğru anlamamız için aslında bir takım unsurlar taşıyor. Yani burada söylediğimiz bütün ilimler, yani 7 ilim olarak ifade edilen bütün ilimler bize Fizik ilmine geçişte bir çerçeve, bir altyapı sunuyor. Çünkü dikkat ederseniz sayı ilmi, hendesi ilmi, optik ilmi, yıldızlar ilmi, musiki ilmi, ağırlıklar ilmi ve mekanik ilmi. Hepsinin tabiatı doğru algılama ve tabiatla ilgili hem dış dünyadaki gerçekliği bakımından değerlendirme yaparken ona uygun değerlendirmeler yapma, hem de zihinsel olarak temel ilkeleri tespit etme noktasında da doğru ilkeleri yakalama noktasında bize temel çerçeveyi çizmiş oluyor. İşte bundan sonraki bölüm tabiat ilmi ve tabiat ilmiyle de işte Farabi'nin sisteminin bir sonraki aşamasına geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Farabi burada bize bunları ana unsurlarıyla veriyor. Tabii İslam filozoflarının diğer eserlerinde bunları detaylı bir şekilde ele aldıklarını ve bilim insanı olarak o dönemki bilimsel düşünceye büyük katkılar sağladıklarını görüyoruz. Sorunuz, öneriniz olursa, katkınız olursa bu noktada bekliyorum. Hepinize müzakeremize ilginiz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.